Arkadaşlar binbaşı Özçelik. Hatırlarsınız bir gün yayında izlemiştim. Binbaşı Özçelik'e verdiğim tepkileri biliyorsunuz. Hatta şöyle hatırlayın.
Sen oğlum. Anasını satayım ya. Ya sana bir adamın götü titriyor, anladın mı direkt böyle? Binbaşı Özçelik. Ben de Bedir abi. Ben vallahi yapmadım. <laughs> Çok iyi ya.
Video bu değil mi? Gördük. Dedik ki onosunuz. Alttaki yorumları okuyorum size. Dur, titreme geldi. Alttaki yorumları okuyorum. Orospu çocuğu dalga geçecek başka şeyler ara kendine piç. Yukarıdaki soytarı kim? Ağla dur. Amına koyayım senin. Adam senden kan alır, ruhun duymaz soytarı seni. Sen bir de askere gitsen. Soytarılıkta birinci sıradasın. Senin gibi soytarılara etek giydiren adam binbaşı Özçelik bu. Amına kodumun oğlu altına yaptın herhalde. Sonra biri demiş ki bak burası çok önemli. Ya dalga, ya dalga geçmemiş yanlış anlamayın demiş. Altındaki biri de demiş ki birader sorunlu musun? Adamı tanımadan ne yorum yapıyorsun? Dalga mı geçiyor? Bir düzgün izle bakayım demiş. İkisi de aynı şeyi savunuyor amına koyayım. Bak I Q yerlerde ama bak yani keşke siz de o binbaşının yüzde biri olsanız. Ne kadar gevşeksiniz. Sırtına çantayı verip süreceğin dağa demiş bana. Ee, sen dalga geç diye şehit olmuyorlar. Çektiğim videolara dikkat et demiş. Ya aboneler geliyor bir yerden. Böyle. Maalesef böyle. Daha gördüğünü, duyduğunu, dinlediğini anlamayan tiplerle mücadele ediyoruz işte. Ne anamız kalmış ne bacımız. Adam orada saygımızdan böyle götümüz titredi diyoruz. Herif diyor seni dağa sürmek lazım diyor. Yani bir nevi beni vatan haini ilan ediyor. <laughs> Dava aç ya. Ne açacağım amına koyayım buna. Dava. Dün bir tanesine yazdım sırf. Götlük olsun. İzliyordur şu an beni. Bu amına kodumun elraen'i vatan haini niye izliyorsunuz falan demiş. Dedim siktim belanı verdim sana dedim davayı haberin olsun dedim. Abi dedi ben yine yanlış anladın ben orada dedi videoyu yanlış anlamışım abi seni zaten severek takip ederim ben canımsın abi. La dedim siktir git. Amına koyayım çocuğu sen. Artık halimiz yok ki o. <laughs> Geri zekalı sürüsü ya. İnanılmaz. Bu arada taktığım için anlatmadım. Sadece dün yolladılar böyle görünce yani tüylerim diken diken oldu. Ulan dedim biz bu oksijeni nasıl birlikte soluyoruz ya? Yani ne kadar salak insan var, ne kadar I Q'suz adam var. Daha duyduğunu yorumlayamıyor herif dedim ya. Neyse. E